Aşık deva bulur derde, kalkar gözlerinden perde. Hakkı görür cümle yüzde, her nefeste hu diyerek. Hakkı görür cümle yüzde, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek. Akıl ermez yere gider, nice alemler keşfeder, manaya hikmete erer, her nefeste hu diyerek, manaya hikmete erer, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek. Sanmayın ki solar kurur, baki olan yurdu bulur. Ebedi huzurda durur, her nefeste hu diyerek, ebedi huzurda durur, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek. Noktada Kur'an'ı okur, veli nebi dostu olur. Can içinde canan bulur, her nefeste hu diyerek, can içinde canan bulur, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek.
Düşüp yanmaz asla nara, aramaz hiç altın para, bakar hep cemali yara, her nefeste hu diyerek, bakar hep cemali yara, her nefeste hu diyerek. Sona erer heves heva, kavuşur ebedi nura, gözü görmez hiç masiva, her nefeste hu diyerek, gözü görmez hiç masiva, her nefeste hu diyerek. Erdinç kaynayıp da taşar, büyük engelleri aşar, zevkullahı daim yaşar, her nefeste hu diyerek, zevkullahı daim yaşar, her nefeste hu diyerek. Erdinç kaynayıp da taşar, büyük engelleri aşar, zevkullahı daim yaşar, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek, her nefeste hu diyerek. Hu.